Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin on altı Eylül Perşembe günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Toshiba markasından altmış beş inçlik Ultra H D Smart T V var. altı bin iki yüz doksan dokuz T L. Toshiba markasından bu da elli inçlik Ultra H D Smart T V üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Reeder markasından P on üç Blue Plus altmış dört gigabaytlık cep telefonu var, bin beş yüz doksan dokuz T L. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Mercurius markasından kablosuz ağ genişletici var, seksen dokuz doksan beş. Piranha markasından Smart T V akıllı kumanda var, elli dokuz doksan beş. Piranha'nın kablosuz klavyesi bu da, farklı renk seçenekleri mevcut olacak. Tuş aydınlatma özellikle kırk dokuz doksan beşten geliyor. Philips markasından on bin amperlik powerbank var, altmış dokuz doksan beş. Philips'ten micro U S B şarj kablosu var, on iki doksan beş. Philips'in Type-C şarj kablosu var, on iki doksan beş. Piranha markasından akıllı bileklik var, nabız ölçer gibi özellikleri bulunmakta, elli dokuz doksan beşten geliyor. Piranha'nın karaoke mikrofonu var, elli yedi doksan beş. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm çünkü bu katalogda çok güzel ürünler var ve kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız market katalogları videolarından ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. S E G markasından No Frost buzdolabı var, iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Bu da Regal markasının seksen dokuz litrelik net hacmi bulunan büro tipi buzdolabı sekiz yüz elli dokuz T L. S E G markasından mekanik silindirik termosifon var, altmış beş litrelik hacmi bulunuyor, dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung markasından mikrodalga fırın var, yirmi üç litrelik iç kapasitesi bulunmakta, altı yüz kırk dokuz T L. Singer markasından dikiş makinesi var, altı yüz kırk dokuz T L. Arzum markasından Peta seramik tabanlı ütü var, iki bin dört yüz voltluk yüz seksen dokuz T L. Arzum markasından Starry el blender seti var, dokuz yüz voltluk olan bir ürün iki yüz on dokuz T L. Scheifer markasından çelik çay makinesi var, iki yüz doksan dokuz T L. Scheifer'in bu da vakum dik süpürgesi var, bir litrelik toz haznesi bulunuyor, iki yüz kırk dokuz T L. Tiftik temizleyici var, Flavel markasından kırk dokuz doksan beş. Erinöz markasından yatarlı üç kişilik salıncak var. iki adet kırlent ve kol dayama L G ile birlikte bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Askılı salıncak var, diş mekana dayanıklı ip örme özellikle. Panama boncuk elyaf dolgulu bir ürün, yüz elli kiloya kadar da taşıma kapasitesi bulunuyor, bin dört yüz doksan dokuz T L. Metal oturma grubu var, bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Dik duruş korsesi var yirmi dokuz doksan beş. Mini masaj aleti var iki buçuk voltluk, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut dokuz doksan beş. Mermer desenli yer sofrası var, yetmiş santimlik boyutu bulunuyor, altmış dokuz doksan beşten geliyor. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Mermer desenli katlanır masa var yüz dokuz T L. Paşabahçe'den dondurmalık var ikili bir şekilde iki yüz seksen C C'lik altı doksan beş. Ayaklı cam meyvelik var on dokuz santimlik çapı bulunuyor. Fiyatı da on dokuz doksan beş. Luminarc markasından buzdolabı sürahisi var. Bardaklar ürüne dahil değil, sadece sürahi iki litrelik ve bir virgül yedi litrelik hacimleri mevcut olan seçenekler mevcut olacak. Adet fiyatları on dokuz doksan beş. Simak markasından borosilikat demlik var, bir buçuk litrelik hacmi bulunuyor. yirmi dokuz doksan beşten geliyor. Sinbo markasından French Press var, dört yüz yirmi mililitrelik kolay temizlenebilen bir ürün. Bulaşık makinesinde de yıkanabilme özellikli on sekiz lira elli kuruş. Pompalı termos var, bir virgül dokuz litrelik hacmi bulunuyor, yetmiş beş T L. Lisanslı cam kupa var iki yüz kırk altı mililitrelik dört doksan beş. Cam kare kavanoz var, iki litrelik hacmi bulunuyor, on üç lira elli kuruş adet fiyatları. Deko Trend saklama kabı var, üçlü bir şekilde her biri bir virgül iki litrelik hacmi bulunan ürünler on iki lira elli kuruş. Ahşap uçlu metal servis gereçleri var, adet fiyatları on dört doksan beş. Kesim matı, kaşıklık ve sepet var, her birinin adet fiyatı dört doksan beş. Has Cevher markasından ezme granit tencere var, yirmi dört santimlik çapı bulunuyor, doksan beş T L. Bu da yirmi altı santimlik karnıyarık tenceresi, doksan beş T L. Has Cevher'in ezme granit tavası kırk dokuz doksan beş, yirmi altı santimlikte çapı bulunan bir ürün. Tivoli markasından dokuz parçalık set var. Farklı boyutları bulunan tenceresi ve tavası bulunuyor. İkişer adet, bir adet soslu, bir adet fonksiyonel tutacağı, iki adet plastik kapı, iki adet de cam tabağı ile birlikte üç yüz doksan dokuz doksan beş. Has Cevher markasından altı parçalık tencere seti var. üç tane tencere mevcut, üç tane de kapağı ile birlikte on dört santimlik, on altı santimlik ve on sekiz santimlik boyutları bulunan tencereler mevcut. yüz elli dokuz T L. Skechers markasından bay ve bayanlar için ayakkabı çeşitleri otuz altı ile kırk altı numaralarında beden seçenekleri mevcut olacak. Adet fiyatları dört yüz yirmi dokuz T L. Juvin markasından otuz sekiz inçlik klasik gitar iki yüz kırk dokuz doksan beş. Juvin'in ahşap el davulu var on bir doksan beş. Juvin markasının on altı delikli mızıkası farklı renk seçenekleri mevcut olacak, on dokuz doksan beşten geliyor adet fiyatları.
Jivi'nin ahşap saplı zil on dört doksan beş. Oyuncak Cars karakter arabalar var. Adet fiyatları dokuz doksan beş. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Oyuncak fırın ve çamaşır makinesi var. Adet fiyatları on yedi doksan beş. Kadife kaymaz salon halısı var. altı metrekarelik farklı renk seçenekleri mevcut olacak. yüz altmış dokuz T L. Kadife kaymaz salon halısı, bu da dört metrekarelik. Bunun da farklı renk ve desen seçenekleri mevcut olacak. yüz on dokuz T L'den geliyor. Güneşlik var, iki yüz elli çarpı iki yüz on santimlik boyutu bulunuyor. otuz dokuz doksan beşten geliyor. Örme perde var, iki yüz doksan çarpı iki yüz altmış santimlik farklı renk ve desen seçenekleri mevcut olacak. kırk dokuz doksan beşten geliyor. Örme runner var, kırk beş çarpı yüz kırk beş santimlik beş doksan beş. Kız ve erkek çocuklar için pijama takımı var. üç yaş ile on iki yaş aralığında beden seçenekleri mevcut olacak. Farklı renk ve desen seçenekleri de bulunacak. yirmi dört doksan beşten geliyor. Kız çocuklar için külotlu çorap var. beş yaş ile on bir yaş aralığında beden seçenekleri mevcut olacak. Farklı renk seçenekleri de mevcut olacak. beş doksan beşten geliyor. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.